Yeni kamp alanımızdan bildiriyorum. Bodø'ya yakın bir yerde. Saltstraumen diye bir yer. Burada dünyanın en büyük girdabının oluştuğu bir köprü var. Onun çok yakınında bir kamp alanında konaklayacağız bu akşam. Bodø'ya bağlanan bir köprü aynı zamanda. Bize köprünün yanında bir yürüyüş yolu var. Oradan tırmanıyoruz. Bayağı uzunca da bir köprü ve yüksek. Aşağı bakınca başım dönüyor aynı zamanda <laughs> yürüyerek. Bayağı yüksekteyiz şu anda. Köprüyü hala çıkıyoruz. Evet, irili ufaklı birkaç girdap var. Köprünün altına daha büyük kaldı ama buradan çıkmıyor. Şu ortada da bir tane var. Burada daha çok büyükleri de oluşuyormuş zaman zaman. Manzara da bu şekilde. Bayağı yüksekteyiz. Aşağı bakınca başım dönüyor. Tırsıyorum bir yandan da telefon elimden düşecek diye. Artık çekerken elim titriyor. Galiba yükseklik korkum var. Şu an keşfettim öyle bir korkum olduğunu.
Buldum ama olmaz ki. Baba ya. Aa, anne bu olur mu?
Arkadaşlar şimdi girdapları yakından çekmek için gördüğünüz köprünün altına indik. Burada oluşan girdaplar daha net gözüküyor. Bayağı da yüksekmiş köprü. Evet, buradan daha net anlaşılıyor girdaplar. Kenarlarda manzarayı izleyip oturan turistler var. Biraz geniş açıdan çekeyim. Umarım videoda anlaşılıyordur. Bizim için değişik bir deneyim oldu. Kızım da bayağı etkilendi buradan. Kuzeyde Saltstraumen'e yolunuz düşerse bu köprünün altındaki girdapları çekmek için gelebilirsiniz. Böyle seyir terası da var. Oturup izleyebilirsiniz. Gün batımı da güzel olur buradan. Karşıdaki dağlar da çok etkileyici.